ODTÜ'ye gelelim. Siz bir mülkiyeli olarak ODTÜ'de yaşananları, orada polisin müdahalesini, ardından başbakanın söylemini, 12 rektörün ODTÜ'lülere ters çıkışını, sert çıkışını, akabinde yaşananları, bugün eylem var ODTÜ'de yine bir sürü üniversite destek oluyor, sanatçılar destek oluyor. Siz nasıl görüyorsunuz?
Protestonun olmadığı demokrasi olmaz. Hatta daha ileri gideceğim. Yumurtanın atılmadığı demokrasi de olmaz. Siyasi partiler, bakanlar, başbakanlar, iktidar partileri, muhalefet partileri, sizi var kılan şey ülkede demokrasinin var oluşudur. Demokrasinin farklı görüntülerini susturmaya kalkarsanız ortada siz de kalmazsınız. Kendi bindiğiniz dalı kesiyorsunuz. Yani iktidardan niçin vazgeçeceğini seçmen tam kavrayamıyor. Bu medyanın yüzünden, bu aydınların yüzünden, bu sivil toplum kuruluşlarının yüzünden.
Peki siz bu noktaya,
Var mı ortada sendika? Şunu bir tamamlayın. Var mı ortada bir sendika? Var mı dernekler, vakıflar, odalar, olumsuz şeyler olduğunda yürüyüşler yapan, meydanları dolduran, sokakları dolduran? Üniversitede gencecik birkaç yerde öğrenciler kaldı. Başbakan onları da yok etmek için çaba harcıyor. Bir kısmını içeri tıkıyor. Yeniden bir takım protestolar yapanları da yok etmeye çalışıyor.
bu iktidarda tek olma arzusu, başkanlık arzusu, padişahlık arzusu nasıl tanımlanır?
Şöyle, bu bir kere bir korkunun da ifadesidir. Nasıl bir korkunun ifadesidir? Eğer siz çirkinliğiniz çoksa, hırsızlığınız, yolsuzluğunuz çoksa, zaaflarınız çoksa özgür eleştiri ortamından korkarsınız, endişe edersiniz. Herkesi susturmak suretiyle hakkınızda kimse bir şey yazmaz. Bilmem bürokrasiye gücünüzü göstermiş olursunuz. Bürokrasiden kimse bir şey sızdırmaz, sızdıramaz. Yargı sizin lehinize çalışır. Emniyet güçleri sizin lehinize çalışır. Gazeteler, televizyonlar, dergiler sizin lehinize çalışır. Dernekler, vakıflar, sendikalar sizin lehinize çalışır. Sonunda herkes sizin lehinize çalışacağı için sizin pislikleriniz ve çirkinlikleriniz ve yolsuzluklarınız ve yanlışlarınız ortaya dökülmez. Bir taraftan hukuki, sizi yok edecek hukuki yaptırımlardan kurtulursunuz. Bir taraftan da seçmen tabanındaki gücünüzü kaybetmezsiniz. Hangi partinin oyu %40'a 50'yi vurmuşsa bilin ki dünyanın neresinde olursa olsun orada o iktidar partisinin başarısından kaynaklanmaz. İstisnasız ve istisnasız hep o oy oranı antidemokratik ortamdan beslenir.
Hitler'in, Saddam'ın, bakın araştırın. Oyu %50'yi vurmuş partileri dünyanın her tarafında. Çoğu faşist ülkelerdedir bu. Ama bunun beslendiği yer antidemokratik ortamdır. Bu antidemokratik ortamı sürdürüyor.
Yaratmak istiyor AKP o zaman.
Sürdürüyor. Şimdi aslına bakarsanız zaman zaman başbakanın propaganda yöntemlerini Goebbels'in taktiklerine benzetirim ben.
Hı hı.
Biliyorsunuz Goebbels Hitler'in propaganda bakanıydı. Ve bunu başbakanın incelediğini zannetmiyorum. Çünkü pek okumaz zaten.
Hı hı.
Yani bir okuma geleneği olan bir insan değildir. Çok çok önemli, şunu okumanız lazım dediğiniz zaman bile bunun özetini çıkar da bana ver demiştir. Özetini de okuduğunu zannetmiyorum.
Danışmanları.
Danışman değil, benden de kitap özeti istediği olmuştur. Ben bu çok önemlidir dediğim zaman. Şimdi başka bir şey anlatacağım. Peki bu Goebbels'in taktiklerini nereden biliyor? Yani vaktiyle ta belediye başkanlığı seçimindeki seçim kampanyasını yürütenlerden tutun da bugüne kadar zaman zaman yanında Goebbels'in taktiklerini bilen, okumuş danışmanlar oluyor.
Hı hı.
Yeni değil, ben eskilerden, ilk siyasete başladığı dönemlerden bahsediyorum aslında. Onların verdiği taktikler, isim vermeyeceğim, bir isim de koyarım, bir Goebbels uzmanıyla da beraber çalışmıştır vaktiyle. Oradan aldığı taktikler, o taktiklerin kime ait olduğunu kendisi de bilmiyor olabilir ama sürdürüyor. Hep lehine işletmiştir mekanizmaları. Şimdi de bakıyor ki etrafı susturdukça hem oyları artıyor hem de korktuğu ve endişe ettiği şeyler piyasaya dökülmüyor. Bu son derece önemli.
Faşizm besliyor bir anlamda o zaman.
Evet. Fakat başka bir şey söyleyeyim. Asıl bu son olaylarda neye üzüldüm biliyor musunuz? ODTÜ olaylarında. Üniversitelere üzüldüm. Şu üniversitelerin haline bir bakın Allah aşkına. Tüh!
Rektörlerin açıklamalarına tepki gösteriyorsunuz.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Başbakanın gözüne girmek için hepsi sıraya gelmiş destek bildirileri yayınlıyorlar. Yazıklar olsun. Üniversite bu değildir. Üniversiteler özgür düşüncenin yeşerdiği yerlerdir. Bir başbakan binlerce polisle, zırhlı araçla bir üniversite kampüsünün içerisine girecek. Orada en azından bu tabloyu beğenmeyen öğrenciler protesto etti diye siz gencecik 20-25 yaşındaki çocukları suçlayacaksınız, itham edeceksiniz. Yazık, yazık. Ben bildiğim bu öğrenciler baştan beri YÖK'e zaten karşıdırlar. AK Parti'de kurulurken YÖK'e karşıydı. Hep YÖK karşıtı şeyler, açıklamalarda bulunurdu. Şimdi AKP YÖKçü olmuştur.
Değişti. Ama öğrenciler değişmediler. Bu öğrenciler başından beri YÖK'e karşıdırlar.
Yani AKP değişti, YÖKçü oldu. Öğrenciler hiç hala YÖK'e karşılar.
Hala bulundukları noktadırlar öğrenciler. Hala YÖK'e karşıdırlar. Ben bu öğrencileri tebrik ediyorum. Çizgileri düzgün.